Ufaktan Oş şehrinden ayrılıyorum. Normalde planım daha erken ayrılmaktı ama ne bileyim uyanamadım, bir şey oldu. Olmadı yani. Vakitlice kalkamadım. Yine öğlene doğru geliyor şu an şehirden çıkışım. Hatta artık o şehrin yanı sıra Kırgızistan'dan da ayrılmaya doğru gidiyorum. Çünkü buradan sonra istikametim sınır kapısı. Özbekistan'la Kırgızistan arasındaki o şehrin dibindeki sınır kapısı. Hadi gidelim. Oş'tan ayrılmadan önce son bir benzin alışverişi de yaptım. Neden Oş'tan benzin aldım diye soracak olabilirsiniz. Ee, Murat'la konuşmuştum birkaç gün önce. Özbekistan'daki benzinlerin çok kötü olduğundan bahsetti. O yüzden ben de garanti olsun diye daha en azından bildik bir benzin olsun yanımda dedim. Benim kırmızı zaten ocak tankı dolu. Bu da işte ocak için yedek benzin olarak yanımda taşımaya devam edeceğim. Buradan bir beş altı kilometre sonra da sınıra ulaşmış olacağım. Herhalde sınırda bir sıkıntı çıkartmazlar beni. Saat on iki buçuğa geliyor ve ben artık sınıra doğru ilerliyorum. Sınır şu an tam karşımda. Ve Kırgızistan'a e, hakikaten veda zamanı. Tam kırk beş gündür Kırgızistan'daymışım. Ve kırk beş günde de yaklaşık e, bin altı yüz kilometre yol kat etmişim. Böyle geçtiğim geçitler, vadiler, göller, hepsi hepsi çok güzeldi. Şimdi Özbekistan yeni bir ülke ve yeni yollar, yeni coğrafi şartlar beni bekliyor. Bu tarafa geçmemle birlikte bir anda bir abi her şey değişti sanki. Öteki taraf çok düzgündü, düzenliydi. Bu taraf biraz daha şu an için kaotik. İşporta pazarı var mesela. Oo. Aa, arada kaldım.
Evet. Sanırım şuradan şöyle sola doğru çıksam. Yani sınırdan geçiş pek e, bir problem yaşatmadı. Bizim Türk tırcılar çok bana dehşetle anlatmıştı burayı. Sabaha karşı git, çok kaynak oluyor. İnsanlar birbirinin üstüne geçiyor falan. Hiç de öyle bir korkulacak kadar bir kaosun içinde olmadım neyse ki. Gayet rahat bir şekilde geçtim. Hatta Özbek tarafında şöyle komik bir şey oldu. Pasaport kontrolünde böyle önümde bir temiz on beş kişi falan vardı. İki tane böyle asker geldi. Bu turisttir, yol verin, bu önden bir geçsin deyip böyle bir anda kendimi pasaport memurunun önünde buldum. Çok saçmaydı. Ama iyi oldu çünkü e, Kırgız tarafında benim önüme kaynak yapan birkaç tane teyze vardı. Onların önünde kaynak yapmış oldum. E, Gürbulak sınır kapısındaki girişten sonra ilk kez çantayı X-ray'e soktum. Yani daha önce ne İran'dan girip çıkarken ne de işte Kazakistan, Kırgızistan sınırında bir X-ray durumu vardı. İşte X-ray soktum. Oradakiler gayet samimi karşıladılar. Bir de drone sordular. Uçan bir şey var ya böyle kameralı. Ondan var mı diye. Ben de dedim yok, daha öncesinde İran'a da girmiştim. Orada olmayacağı için hiç yanımda taşımıyorum öyle bir şey dedim. Tamam abi dediler. Teşekkür ederiz dediler. <laughs> İyi yolculuklar, kolay gelsin falan deyip böyle beni bir güzel uğurladılar.
Sonunda Andijan'dan ayrılabiliyorum. Ya sonunda diyorum çünkü hem biraz yine oyalandım. Klasik otelde kalma mevzusu. E bir de bir sim kart falan alma gazıyla böyle bir Beeline diye bir G S M operatörüne gittim. Burası da bizim Türkiye gibi turistlere böyle normal paket vermiyorlarmış. Sadece turist hattı veriyorlarmış. Derken o turist hattı da elli som ya da elli bin som artık. Burada da İran'dakiler gibi e, böyle fazla sıfırları atmak gibi bir şeyleri var, alışkanlıkları var doğal olarak. Böyle üç sıfırı direktman atıyorlar. Hayatlarından çıkartmışlar. Neyse ki İran'daki gibi riyal ya da tümen falan demiyorlar. Neyse elli soma, yani yaklaşık böyle bir seksen seksen beş liralık gibi bir fiyata içinde on gigabayt interneti olan bir sim kart aldım. Burası da yine İran gibi bir ay telefona mühlet denedi. Bir ay içinde kaydettirmezseniz telefonunuz I M E I numarasından kapanacaktır falan diye. Baktım o da altmış sommuş. Yani bir doksan lira civarında bir ücreti var. Bence gayet uygun. Online hemen kaydettireyim dedim ama o online kayıt mevzusu anladığım kadarıyla sadece Özbekistan vatandaşlarına yönelik bir şeymiş. Çünkü Özbek pasaport numarası istiyor. Neyse o da olmadı. Taşkent'te bir ara bir yer bulur. Kaydettirmeye bakarım diye düşünüyorum. Şimdi bu e, Andijan eyaleti Özbekistan'ın işte bu Oş'a en yakın olan şehri ve inanılmaz bir tekstil endüstrisi var. Yani şehrin içine dolaşırken de o kadar çok fazla böyle tekstil atölyesidir yok, tekstil malzemesi satan, işte dikiş makinesidir, ıvırdır zıvırdır bir dünya şey satan yer gördüm ki. Ve etrafı da pamuk tarlalarıyla dolu yani. Hem Oş tarafından gelirken doluydu hem de şimdi Oş'tan daha batıya doğru gidiyorum. Buralar da dolu. Ve yani Yaşar Kemal sağ olsun çok fazla pamuk tarlası hikayesi okudum ama hiç hakikaten pamuk tarlasına girmemiştim. Ve böyle daha uzaklarda şu an kameranın çekemeyeceği kadar uzakta insanlar pamuk topluyor.
Özbekistan'daki ikinci akşamım ve gün burada artık bir saat daha kısaldı. Ee, zaman dilimi olarak bir saat ileriye gittik. Artık Türkiye ile aramda üç saat değil iki saat var. Bunda da bir böyle başta hesap karışıklığı yaptım ama artık güneş yedide değil altıda batmaya başlıyor. Neyse şimdi saat altıyı biraz geçiyor ve e, güneş battı artık son, bakın şurada son demler. Arka tarafta da altın saatleri yaşıyoruz. Ee, yol üstünde artık dedim bırakayım ya da bir kamp yeri bulayım. Burada bir tane böyle gaz istasyonunun yanında güzel bir koruluk buldum. Orayı sormak için böyle birilerine e, danışırken dedi bak burada mescit var. Palaskaya <laughs> gerek yok. Gir içeride yat dedi. Ben de e, öyle yapacağım. Şansıma bir tane mescitte akşam namazından sonra direktman içeriye kurulup orada e, takılacağım.
Bunda qo'y.
Tamam.
Stol, stolda o'tirib tur.
Hı hı. Kayıt. Mescide hoş geldiniz. Bu mescit benim turdaki ikinci mescitte uyuma deneyimim. Buradakiler buraya mescit demiyor, böyle dua yeri gibi bir şey diyorlar. Çünkü mescit onlar için cami. Yani buranın insanı için cami anlamına geliyor da öyle daha büyük, daha ihtişamlı. Ee, bir taraf böyle işte seccadelerin falan olduğu kısım ilk gördüğünüz. Şimdi bu tarafta ise e, ben böyle ufak bir kendime düzenek kurdum. Bir tane de böyle perdeli bir masa var. Orada da yemek vesaire bir şeyler yedim. Bir tane de perdeli bir masa var. Orada da yemek vesaire o tarz şeyleri hallettim. Buraya da çadırın altlığını açtım. Onun üstüne işte matı, onun üstüne şişme matı ve onun üstüne de uyku tulumunu attım. Ee, böyle kendime bir düzenek hazırladım. Sabah en azından daha az eforla daha hızlı şekilde güne başlayabileceğim. Bir diğer konu <laughs> ise sabah böyle beş buçukta imam gelecek, burada işte e, namaz kılınacak, bilgin olsun dedi. Aziz abi buranın işte bakan eden abisi. Ee, ben de tamam abi o zaman yani beş buçukta ben de turarım o. <laughs> Hele bir onlar gelsin dedim. Bilmiyorum ne olacak yani beş buçukta ne kadar dolu bir cemaat burayı e, kullanacak, hiçbir fikrim yok. Öyle. Bakalım Özbekistan'ın ikinci gününde de çadır açmadan yoluma devam ediyorum. Yarın bir tırmanışa doğru sardıracağım. Bakalım herhalde orada artık bir doğa kampı yaparız.
Selamünaleyküm.
Alaykum assalom.
Kandaysınız.
Yaxshi. Qayerdansiz?
Türkiye.
Ha, Turkiya.
Aha.
Молодец. Turistmisiz?
Turistim, selamünaleyküm.
Alaykum assalom. Rosa qiziqarli bo'lgani uchun to'xtadimda.
Ha.
<clears throat> Bu turistmikin, qayerga ketyapti deb.
Taşkent'e gitemen.
Toshkentga ketasizmi?
Aha.
Perevaldan a?
Aha. O, Oş'tan kayıttım.
Ha, Qirg'izistondan kelyapsiz.
Aha, Kırgızistan kelyaptim.
Endi hozir Toshkentga chiqib ketasiz.
Taşkent, Taşkent'ten sonra Semerkant'a varacağım.
Gap yo'q, gap yo'q.
Aha.
Xizmat yo'qmi, birodar? Help?
Ha yok, çok sağ ol. Sağ ol, çok sağ olasın, eyvallah.
Mashalloh.
Maşallah.
Alloh ishlaringizni gap yo'q.
Rahmet. Yakşı. Kolay gelsin. Türkiye. Türkiye.
Turkiyadan-da. Turkiyani g'irt o'zidan. Turist ekan, olti oy bo'libdi uydan chiqqaniga.
Ya dün sadece sürdüm. Arada birileri yolumu kesti. Böyle hoş beş muhabbet ettik. Fotoğraf çekindik ve devam ettik. Yani tüm gün bu rutinde devam etti. Sonra akşam da e, gün battı ben kamp kurana kadar. Kamp yeri bulamadım. Daha Özbek'e o noktada alışabilmiş değilim. Ee, Sonuç olarak böyle gün battıktan yaklaşık bir saat sonra bir tane böyle kavşak bir noktada bir ağaçlık buldum. Bahçe sahibiyle konuştum. Orada çadır kurdum. Sonra bugün de böyle çok sağlam bir çıkışım var. kırk beş kilometrede yaklaşık bin sekiz yüz metre irtifa yükseleceğim. Ve birazcık da bağırsak problemim devam ediyor. Oş'tan bu yana. Olmadı yani, ilaca başladım falan ama o da pek kesmedi. Bir de Özbekistan yolları var. Yani Kırgızistan'da bozuksa komple bozuktu. Burada insanlar asfalt diyor ama yani çok yamalı bir asfalt. Hiç hoş değil. Evet, yeni bir gün ve yokuşa devam. Ama yokuşa devam diye abarttığıma bakmayın. Birazdan tünele varacağım ve tünelden sonra biraz daha düz gidip sonra başka bir tünel ve sonra yokuş aşağı. Özbekistan'daki en sert çıkışlar böylelikle bitmiş olacak. Ama bu trafikli yoldan kurtulamayacağım. İşte tünele doğru giriyorum.
İlk tünel bitti. Darısı ötekilerinin başına. Ötekileri dediysem de ötekisi bir tane var zaten. Bu arada Özbekistan'da böyle her yerde rahatlıkla fotoğraf çekemiyorsunuz. Mesela tünelin girişinde asker bekliyor. Fotoğraf çekmiştim. Sonra ee, telefonumu aldı, fotoğrafları sildi. Çöp kutusunu aradı. Ama Apple'larda çöp kutusu en aşağıda. Ve metin olarak yazıyor çöp kutusu diye. Ve bulamadı çöp kutusunu. Sonuç olarak fotoğraflar hala bende. Tabii onları çöp kutusundan çıkartmayı unutmazsam. Daha önce de bir kez başıma geldi. Bir nehirden geçerken fotoğraf çekmiştim. O zaman da asker durdurdu ve fotoğrafları sildi. Ama D J I sağ olsun hiç kamera gibi durmadığı için kimse bunun bir video kayıt cihazı olduğunu anlamıyor. Bu yol sanırım otoban olarak geçiyor ve şu an bakın mesela ortada bir tane görevli var ve yolu temizliyor. Dünkü kırk iki kilometrelik rotada belki dört ya da beş tane böyle temizlik görevlisi gördüm. Adamlar düzenli olarak yolları temizliyorlar. Ve o sayede yolun sağında solunda herhangi bir pet şişe yok, efendime söyleyeyim naylon parçası, poşettir vesairedir hiçbir şey yok. Helal olsun. Şansıma tünel yokuş aşağı. bir nokta bir kilometre olarak gözüküyor. Hop, çukur var. Girişte de asker tuttu ve pasaportumu sordu. Orta Asya'da sınır kapıları dışında ilk kez pasaportum soruldu. Tüneller bitti. Şimdi önümde ha, iki bin metrelik bir iniş var. Dün bin altı yüz çıktım, şimdi temiz iki bine yakın ineceğim.
Ya yokuş. <laughs> Bayağı yokuş yani. Çıkarken de o kadar sağlam çıktım mı bilmiyorum da kamyon falan sollamalı bir yokuş iniyorum şu an. Yol üstünde bir tane böyle restorana geldim. Ee, hatta bakın şimdi yemekler de geldi. Sağ olasın. Katık var mı? Yoğurt. Bir tane de katık getirebilir misin? Evet, arkada da komiği görüyorsunuz şimdi. O biraz meraklı bir arkadaşımız. Bisiklette bayağı böyle bir kesti şöyle. Bir sağına baktı, bir soluna baktı. Neyse, e, şimdi böyle bir yol üstündeki bir restorana geldim. Saat daha on bir. Ama e, ufak tefek bağırsaklarımdaki ya da midemdeki artık bilmiyorum, o problemim devam ediyor. E, biraz daha böyle sıkı bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorum. O yüzden daha böyle proteinli vesaire bir şeyler yiyeyim diyorum. E bir de <laughs> asıl buraya durmamın sebebi benim fren balataları yine bitti. Zaten e, ne zaman değiştirmiştim? Bişkek'ten önce değiştirmiştim. Bişkek'ten bir yüz yüz elli kilometre önce değiştirmiştim. Onun son üstüne Keget'e indim. Keget'ten sonra da Oş'a giderken zaten sekiz bin kilometre rampa çıkmıştım. Rampa çıkıp inmiştim. Yani temiz dokuz bin, e, belki şey yaptım yani dokuz bin ya da on bin. Hatta ne? Bak şöyle bakayım. Keget'ten aşağıya iki bin indim. B'den de aşağı sekiz bin beş yüz falan indim düşünsek. Oş'a giderken on bin beş yüz. Şimdi buraya gelip giderken de bir rahat binden fazla bir e, iniş olmuştur. Derken yine on bir bin, on bir bin beş yüzlerde fren balataları bitti ve daha belki bin kilometre ya kullandım ya kullanmadım o balataları. Bu coğrafya biraz böyle. Balatalar çabuk bitiyor. Şimdi önce bir karnımı doyuracağım. En azından bir şey böyle şekerim falan düzenleyeceğim. Sonrasında da e, bir yarım saat çantaları falan söküp balata değişikliğine gideceğim. Bişkek'te yedek balata almıştım. Onlar yan sanayi. Ee, bir deneyeceğiz bakalım nasıl olacaklar ama pek böyle e, nasıl diyeyim, bir on bir bin metre inmeli yine bir gider diye düşünüyorum. Neyse ben ufaktan çay içip ısınmaya başlayayım. Evet. Bakın bu yoğurt. Mümkün mertebe böyle yoğurtla bu sıra yemeye çalışıyorum. Çaylar da böyle iki demlik şeklinde, yani iki tane fincanla yiyorum.
Aka, kelyapsizmi, ketyapsizmi? Uygami?
Taşkent'ke.
Ha, Toshkent.
Aha.
Uydan Toshkent.
Evet.
Necha kun bo'ldi?
altmış altı ay oldu.
Ya yol şartlarında balatayı değiştirmeye o kadar çok üşeniyordum ki. O yüzden balata değişim konusunu e, Taşkent'e bırakmıştım. Taşkent'te hostelde bahçesi var vesaire, orada değiştiririm diye. Lakin bu yokuş e, biraz daha erken çekmeme sebep oldu. Çünkü güvende hissetmedim kendimi. Hakikaten de bayağı bitik durumdaydım. Neyse şimdi değiştirdim. Kafam rahat. Yola da rahat şekilde devam edeceğim. Ya bir tane restorana, Matara'ya işte benim su çantasını su almak için girdim. İki tane böyle bir abla bir teyze karşıladı, iki kişi. Dediler çorba içer misin? Dedim olur. Yani burada kal dediler. Ona da olur dedim. Bakalım günün sonu ne olacak.